Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dünyada ilk olarak 23 Nisan 1920'de çocuklarımıza armağan ettiği bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Biz de Haber Tarz ekibi olarak tüm çocuklarımızın bayramını kutluyoruz. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı aynı zamanda Ramazan Bayramı'nın da 3. gününe denk geldi. Şu an okullar tatil. Biz şu anda Hira sitesindeyiz. Niğde'de bulunan Hira sitesinde. Burada farklı bir etkinlik olduğunu gördük. Neler yaptınız? Bize anlatır mısınız?
Şimdi 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bu sene biliyorsunuz Ramazan Bayramı'na denk geldi. Biz de çocuklarımızı nasıl sevindirebiliriz, bu atmosferi nasıl yaşatabiliriz diye düşündük. Biz Hira Sitesi yönetimi olarak böyle bir etkinlik yapma kararı aldık. Bir organizasyon şirketiyle anlaştık. Dolayısıyla geleceğimiz olan çocukların mutlu olması bizim için esas. Onların eğlenmesi için, işte velilerimizin, daha doğrusu site yaşayanlarının da olaya katılmasıyla beraber daha güzel bir ortam yaratmak için böyle bir etkinlik kararı aldık.
Siz de yöneticisiniz.
Biz de, evet, ben yöneticiyim. Okullarda bu etkinlik tabii hafta sonu değil, hafta içine denk gelecek şekilde yapılacak. Çocuklarımıza mahrum kalmasın bugün dedik. Salı, çarşamba günleri okulda da böyle bir etkinlik yapılacak ama biz de sitemizde bir atraksiyon olsun, yani bir hareket olsun. Böyle bir karar aldık, evet.
Elinize sağlık, teşekkür ederim.
23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı, Çocuk Bayramı'nı da tabii kutluyoruz tüm ülkemizdeki çocukların. İnşallah çocuklarımız da memleketimizin geleceği. Bizden sonra onlar bu ülkenin sahipleri olacaklar. Herkese kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba.
Merhabalar.
23 Nisan bugün sizin bayramınız kutlu olsun.
Teşekkürler.
Neler söylemek istersiniz?
Çok mutluyuz. Öyle sitemizde bazı organizasyonlar oldu. Yani küçük çocuklar sevindirildi. Güzel yani.
Siz de eğleniyor musunuz?
Evet, havamız değişti, güzel oldu. Evden yani.
Peki iyi bayramlar, teşekkür ederiz.
Bir şey değil, size de iyi bayramlar.
Ne de güzel geliyor kaşık sesi.
Kedi mi oldun sen? Bak şöyle
güzel geliyor.
Evet, çok mutluyum.
Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkürler.
Ne söylemek istersiniz?
Bugün çok güzel bir gün. İyi ki de böyle bir yere taşınmışız. Bizi çok mutlu ettiler.
İyi eğlenceler.
Derdin nedir söylemiyor. Zambara mı, zumbara mı? Sen de.
Eğleniyor musun tatlım?
Evet.
Bugün sizin bayramınız. Ne hissediyorsun?
Evet.
Şekerini de almışsın. Bayramın kutlu olsun.
Sizin de bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Mutlu musun?
Çok mutluyum.
Peki 23 Nisan'ı armağan eden Atatürk için ve 23 Nisan için bir şey söylemek ister misin?
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Merhaba.
Merhabalar.
Hem Ramazan bayramınızı kutluyoruz hem de 23 Nisan bayramını. Bu kutlama için, eğlence için ne söylemek istersiniz?
Valla, site yöneticimize ve yardımcısına çok teşekkür ederiz. Böyle bir şeyi ilk defa yaşıyoruz. İnşallah devamı gelir.
Yöneticimiz böyle bir şey planlamış hem çocuklar için hem de bizler için. En azından kendi mekanlarımızda 23 Nisan'ı kutluyoruz. Çok güzel bir aktivite.